Merhaba sevgili boğalar. Gireceğiniz sosyal ortamlarda tanışacağınız kişilerden iş veya özel amaçlı tekliflerle karşılaşabilirsiniz. Kariyer arzularınızın güçlendiği bu dönemde aldığınız tekliflerin size katkıları olabilir. İşbirliklerine olumlu yaklaşın. Bugün on dört Ocak iki bin on beş Çarşamba, Merkür günündeyiz. sıfır bir kırk beşte Ay Akrep Burcu'na geçecek. Derin ve yoğun duygularla iç dünyamıza yoğunlaşabiliriz. Günlük ilişkilerimizde daha tutkulu ve hırslı olabileceğimiz gibi kıskançlık ve şüphe gibi zararlı duyguların etkisini de hissedebiliriz. Öğle saatlerinden itibaren Ay, Balık burcundaki Neptün'le üçgen açı yapacak. Sezgilerimiz ve duyarlılığımız artarken manevi ve ruhsal kavramlarla ilgilenmek isteyebiliriz. Empati yeteneğimizin artmasıyla çevremizdeki kişilerin duygusal beklentilerini hissedebiliriz. Kova burcunda ilerleyen Merkür, Koç burcundaki Uranüs'le olumlu açı yapacak. İlginç ve yaratıcı fikirler geleceğimizle ilgili konulara bizi yönlendirebilir.
Aralık ayının ilk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz